Arkadaşlar, bugün sizlere Poco X3 NFC'yi tanıtacağım. Çok güzel çalışıyor. Evet. İlk önce özelliklerinden başlayalım. Telefon hakkında ilgili pek bilmiyorum yani. MIUI 12.5.5 tabi güncellenebiliyor. Depolaması tabi 128 GB destekliyor. 64'lüğü de var. En düşük 64 GB galiba bildiğim kadarıyla. Android sürümü 11 RKO diye bir şey. Tüm özelliklere gelince 6 artı 2 GB RAM'i var. Yani eşittir 8 GB RAM kadar yükseltilebiliyor. 8 çekirdek 8 çekirdek max 230 Hz, anlayan anlar zaten. Burada yasal bilgiler falan filan bir şeyler yine var. Ben fazla uzatmayacağım yani. Şimdi telefonun ekrana gelelim. Karanlık mod ve ışık mod var yani. Zaten olur. Daha fazla karanlık mod seçeneği falan diyor. Bakalım bunlara. Yani her şeyde karanlık yapmış. Okuma modu, renk şeması. Yenileme hızı 60 Hz ve 120 Hz. Siz de telefon alacağı 60 Hz olacağı için neydi? Ekran ayarlarına girip burada yenileme hızını 120 Hz seçebilirsiniz. Yazı tipi falan var. Ben zaten bunları ayarladım. Neyse, onu temalardan yapıyor. Temalara girip de şeyde girebilirsiniz. Şifreler, güvenlik, ekran kilidi zaten bu var. Parmak izi destekliyor. Sağdaki yani açma butonunda parmağınızı koyunca açıyor. Yüz ile kilit açma. Pek iyi çalışmıyor ama yani kullanır mısınız bilmiyorum. Bluetooth falan bunu bilen Bluetooth cihazı kilidi öyle bir şey var. 64 MP kamerası sahip yani Ultra 4K mı çekiyordu? Öyle bir şeyleri var. Yani çok iyi bir çekimi var gerçekten. Eski telefonuma bakınca kat kat iyi. Game Turbo'su, yeni Game Turbo buralar sürekli geliyor. Ben güncelledim bunu. Hatta bir tane oyun üzerinde gösterelim. PUBG olsun. PUBG Mobile.
Zaten Game Turbo burada direkt açıyor. Evet, bunu config ile 60 FPS, 90 FPS falan yapabiliyorsunuz. Burada uygulamaları açabiliyorsunuz Game Turbo'sunda. Sol tarafta böyle ne bileyim WhatsApp'a gireceksiniz, bir şeyler yazacaksınız. Trendyol'a gireceksiniz, bir şey sipariş edeceksiniz ya da mesaj geldi hemen cevaplayacaksınız. Burada Voice Jack diye bir şey var. PUBG'de neydi arkadaşlar? Trollemek için yani. Orijinal sesi var. Green Woman. Oğlum bir şeye tıkladım ya. Neyse. Bu arada PUBG'de grafiklerine bakınca akıcı aşırı yüksek, dengeli aşırı yüksek, HD yüksek destekliyor. HDR, Ultra HD yok. Ama yani dediğim gibi bunu neydi? Config ile 60 FPS, 90 FPS rahat açıyor bu arada. Çok rahat açıyor. Yani böyle. PUBG State'de de yaklaşık 60 FPS veriyor. Asfaltta bütün neydi? Dönme. Yani bütün en iyi özellikleri açabiliyor. Çok güzel fotoğraflar çekiyor. Makro vardı galiba. PES 21'i Ultra modunda açabiliyor. Yani PES'i açabiliyor Ultra modda. Roblox zaten o kasacak bir şey değil yani. Game Boss'da şöyle. Ben mesela neyi koymamışım? Evet, bu Grey State Mobile'ı ekledi mi? Evet, ekledi, açalım hatta. Bakalım kaç FPS veriyor ona bakacağım. Bu arada yani PUBG State yani çok düşük telefonları açamayacağı bir oluyor. Yani açsa bile kasıyor. Arabaya biniyorsun diye sesler geliyor. Telefon sapıtıyor yani tablet yani. En az 3 RAM falan olması gerekiyor galiba. Ya iyi bir işlemcisi olsun yetiyor PUBG State'de. Çünkü yani grafikleri falan olsun, HD'liği olsun yani çok yüksek diyeyim. Bakalım kaç FPS veriyormuş. Game Turbo'ya bakalım. 61, 89 oldu. Evet, 90 FPS veriyorlar.
Aynen 90 FPS veriyor arkadaşlar. Max'ta. Nasıl oldu anlamadım bir dakika. 60 mı 90 mı? Bu ara 90 çıktı ha. Hep 90 60 30 arası geziniyor. Öyle bir şeyler oluyor yani. Çok iyi. Hiç kasmadı yani. Hiç görmedim. Attım arada falan. Ne bileyim. Troy'u oynadım. Extreme Arena. Yani her şeyi oynadım. Hiç kasmadı. En zorlayıcı oyunları. Asphalt mesela. Hatta bir tane atayım ondan maç. Yani çok iyi bir deneyimi var telefonun. Onu baştan söyleyeyim yani. Bakın çık. Gel Asphalt'a gir. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın.